Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı oyuncumuz Alp Navruz'un yeni ve muhteşem görüntüleri gelmeye devam ediyor. Karizmatik oyuncumuzun yeni ve özel görüntülerini çok seveceğiniz, çok beğeneceğiniz paylaşımlarını bir araya toplayıp yeni videolar hazırlayıp sizler için kanalımdan paylaşıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.